Aile Bakanlığı, iş arayanlara ve düşük gelirli vatandaşlara üç bin üç yüz otuz altı T L nakdi yardım ödemesi yapacağını duyurdu. Bu yardımdan kimler yararlanabilir? Başvurular nasıl yapılır? Haberimizde tüm detayları bulabilirsiniz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, iş arayanlara ve düşük gelirli vatandaşlara yönelik yeni bir sosyal yardım paketi başlattı. Bu paket kapsamında, belirli şartları taşıyan kişilere üç bin üç yüz otuz altı T L nakdi yardım ödemesi yapılacak. Peki, bu nakdi yardımdan kimler yararlanabilir? Başvurular nasıl yapılır? İşte merak edilen tüm detaylar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Türkiye İş Kurumu, İŞKUR ile işbirliği yaparak, iş arayanlara ve düşük gelirli vatandaşlara yönelik yeni bir sosyal yardım paketi başlattı. Bu paket kapsamında, belirli şartları taşıyan kişilere üç bin üç yüz otuz altı T L nakdi yardım ödemesi yapılacak. Bu sosyal yardım paketi, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı, S Y D V, kurumlarınca yürütülecek. Başvurular e-devlet üzerinden veya S Y D V şubelerinden yapılabilecek. Başvurusu kabul edilen kişilerin P T T veya Ziraat Bankası hesaplarına üç bin üç yüz otuz altı liralık para yatırılacak. Bu ödeme bir yıllık olacak. Kimler yararlanabilir? Bu nakdi yardım paketinden yararlanmak isteyenlerin on sekiz ila elli beş yaş arasında olması gerekiyor. Ayrıca, S Y D V kurumlarınca çalışabilir olarak değerlendirilerek İşkur bildirilen ve sosyal güvenceli bir işe yerleştirilen sosyal yardım yararlanıcıları da bu paketten faydalanabilecek. Bunun yanında, İşkur tarafından iş görüşmesine yönlendirilen sosyal yardım yararlanıcılarından sosyal güvenceli bir işe başlayanlar da bu nakdi yardımdan yararlanma hakkına sahip olacak. Bütünleşik Sosyal Yardım Bilgi Sistemi üzerinde yapılan incelemede, Sosyal Güvenlik Kurumu kayıtlarında işe başlama bilgisi görülen sosyal yardım yararlanıcıları da altmış gün içerisinde bu nakdi yardım paketinden faydalanabilecek. Başvurular nasıl yapılır? Bu nakdi yardım paketine başvurmak isteyenlerin e-devlet üzerinden veya S Y D V şubelerinden başvuru yapmaları gerekiyor. E-devlet üzerinden başvuru yapmak için buraya tıklayabilirsiniz. Başvuru sırasında nüfus cüzdanı fotokopisi, ikametgah belgesi, gelir durumunu gösteren belge ve varsa Ziraat Bankası hesap numarası gibi belgeler istenecektir. Başvuruların değerlendirilmesi sonucunda hak sahibi olan kişilere S M S ile bilgilendirme yapılacaktır. Hak sahibi olan kişilerin P T T veya Ziraat Bankası hesaplarına üç bin üç yüz otuz altı liralık para yatırılacaktır.